Merhaba, faşizmin ve emperyalizmin hiçbir baskılarına boyun eğmeyen, adaletsizlikleri kabul etmeyen, direnen halkımız. Bugün 19 Nisan Çarşamba günü günün haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da 129 yasalarına karşı başlayan açlık grevi direnişi devam ediyor. Bugün ben direnişimin 33. günündeyim. Hafta içi her gün olduğu gibi Adalet Bakanlığı önünde saat 11 ile 6 arası bugün yine direniş çadırı kuruldu. Bu direniş tüm sola yönelik yapılan baskılara karşı bir barikattır. Direnişin taleplerinden biri anarşist Alfredo Cospito'nun taleplerinin kabul edilmesiydi. Alfredo Cospito İtalya'da 41 bis rejimine karşı, tecrite karşı 20 Ekim 2022'den beri süresiz açlık grevindeydi. Bugün Alfredo Cospito siyasi bir zaferle birlikte direnişini sonlandırdığını duyurdu. Alfredo Cospito hukuki açıdan da bir zafer kazandı. Müebbet hapis cezasının düşürüldüğünü duyurdu avukatları. Biz de buradan Alfredo Cospito'nun direnişini ve zaferini selamlıyoruz. Yaşasın direniş, yaşasın zafer diyoruz. Direnme kararı almak zaferi o günden ilan etmektir. Direnmemek onursuzluğu kabul etmektir. Daha fazla bedel ödemenin önünü açmaktır. Direnmemek suçtur diyoruz. O yüzden Alfredo Cospito'nun direnişi tüm sola büyük bir örnek oldu. En büyük direniş örneklerinden biri de Türkiye'de 6 ay işkencelere direnen Ayten Öztürk'tür. Burada bir parantez açmak istiyoruz. 6 ay işkence gördükten sonra tutuklanan, daha sonra ev hapisi şartıyla tahliye edilen Ayten Öztürk'ün 6 ay boyunca yaşadığı işkenceleri anlattığı Faşizmin İşkencehanelerinde Direniş ve Zafer isimli kitabı için yasaklama ve toplama kararı verildi. Ayrıca Öztürk hakkında örgüt propagandası iddiasıyla soruşturma başlatıldı. Almanya'dan haberlerle devam edelim. Geçtiğimiz günlerde 129B yasasıyla 2020 yılından beri yargılanan Veli Türkyılmaz'ın karar duruşması görüldü. Veli Türkyılmaz demokratik faaliyetlerinden dolayı yargılanıyordu. Bir yıl 6 ay boyunca Türkiye faşizmine karşı yapılan hiçbir etkinliğe, hiçbir eylem veya yürüyüşe, hatta Grup Yorum'un hiçbir konserine katılmama şartıyla tahliye edildi. Alman emperyalizmi diyor ki Ayten Öztürk'e yapılan 6 ay işkenceyi anlatmayın. Bedelini açtıkları 898 yaranın hesabı sorulmasın. Etkinliklerde AKP faşizmin suçları teşhir edilmesin, Almanya'nın suçları ise hiç söz konusu bile olmasın diyorlar. Verilen bu ceza bir kez daha bunun örneğidir.
Bizlere onursuzluğu dayatıyorlar. Demokratik haklarımızı gasp ediyorlar. Grup Yorum illegal bir müzik grubu değildir diyorlar ama konserlerine katılmak suç veya sakıncalı sayılıyor. İşte Alman demokrasisi budur. İşte 129b yasasının yasal zorbalığı budur. Yapılan açlık grevi direnişinin de nedeni tam olarak budur. Onurumuzu ve varlığımızı koruyoruz. Demokratik haklarımıza sahip çıkıyoruz. Almanya ve Avrupa'dan haberlerle devam edelim. Almanya'daki Yeşiller Partisi'nden komşunuzu ihbar edin çağrısı yapıldı. Berlin'de Yeşiller Partisi Belediye Meclis Üyesi Almut Neumann yasa dışı park edilmiş arabalara dikkat çekerek yanlış park eden komşuları ihbar edin çağrısı yaptı. Saksonya Ekonomi Bakanı SPD'li Sosyal Demokrat Partili Martin Dulig'in 2022'de yurt dışı seyahatlerinde 229 bin euroya yakın harcama yaptığı ortaya çıktı. Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius, Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Almanya'da daha önce kaldırılan zorunlu askerliği geçici olarak geri getirmek istiyor. Avrupa Parlamentosu'ndaki yolsuzluk soruşturmasında tutuklu kalmadı. Avrupa Parlamentosu'nda bağlantılı yolsuzluk soruşturmasında tutuklanan ve en bilinen isimlerden biri olan son tutuklu Yunan milletvekili Eva Kaili şartlı tahliye edildi ve onunla birlikte bu konuda hiçbir tutuklu kalmadı. Fransa'da Genel Emek Konfederasyonu Emmanuel Macron'un Alsas'ta ziyaret ettiği fabrikanın elektriğini kesti. Son günlerde açığa çıkaran gizli Pentagon belgelerinde 1976-1982 yılları arasında görevde olan ve Meksika'nın bütün petrol kaynaklarını ABD'ye satan eski Meksika Başbakanı Jose López Portillo'nun CIA çalışanı olduğu öğrenildi. ABD'nin Iowa eyaleti çocuk işçiliğinin önünü açan tasarıyı senatodan geçirdi. Yasa, okul eğitimi programının bir parçası olarak çatı, yıkım ve imalat gibi şu anda küçükler için yasak olan sektörlerde çalışmasına izin veriyor. Buna göre 16 yaşın altındaki çocuklar günde 6 saat ve yetişkinlerle aynı gün sayısında çalışabilecekler. Ayrıca 14 yaşındakiler gece vardiyasında, 15 yaşındakiler de montaj hatalarında çalışabilecekler. 16-17 yaşındaki çocuklar da ebeveynlerin yazılı izniyle restoranlarda içki servisi yapabilecekler. Türkiye'den haberlerle devam edelim. Şırnak'ta 14 bölgeye girişler yasaklandı. Şırnak'ta Merkez, Cizre, Silopi, Uludere, Güçlükonak, Beytüşşebap ilçeleri arasında kalan 14 bölge valilik tarafından 16 Nisan'dan itibaren geçerli olmak üzere 15 gün süreyle geçici özel güvenlik bölgesi olarak ilan edildi ve girişler yasaklandı. Diyarbakır'dan 354 kişilik kadroya 20.000 kişi başvurdu. İşkur'un Maraş merkezli iki depremin ardından işini kaybedenlere istihdam sağlamak için Diyarbakır'da açtığı 1354 kişilik kadroya 20.000 kişi başvurdu. Bu kişiler asgari ücret karşılığında 6 ay çalışacaklar.
Programımıza Ayten Öztürk'ün sözleriyle sonlandırmak istiyorum. Umut etmek için umut olmak gerekir. Açlık büyük, halkımız doymalı. Zulüm büyük, bitmeli. Tüm bunlar içinde umut eden değil, umut olan olmalıyız. Bugün haberlerin sonuna geldik. Yarın tekrar Umut TV'de günün haberleri karşınızda olma dileğiyle. Hoşçakalın.